İlgili değerlendirme almak üzere X T B Menkul Değerlere dönüyoruz. Yatırım uzmanı Orkun Ergüney karşımızda. Orkun Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Bugün e, gündemimizde A B D'de açıklanacak sanayi üretim rakamları ve sonrasında akşam saatlerinde Fed'in toplantı tutanakları var. Bir yandan da Yunanistan'la ilgili gelişmeleri takip ediyoruz ki orada e, süre uzatımı başvurusunun yapılacağı açıklandı. Bütün bunlar para piyasaları için ne anlama geliyor? Doların e, değer kazandığını görüyoruz. Dolardaki yükselişin gün içinde süreceğini düşünüyor musunuz?
Ee, öncelikle tabii ki de dolar T L ile başlayacak olursak bugün dolar T L paritesi üzerinde etkili olacak iki gelişme var. Sizin de söylediğiniz gibi. Ee, birincisi öğleden sonra gelecek olan sanayi üretimi rakamı ve e, daha sonra akşam dokuzda açıklanacak olan F E D tutanakları. E, F E D tutanaklarında piyasaların özellikle baktığı tek bir konu var. O da Haziran-Temmuz e, ayı gibi beklenen faiz artımına yönelik F E D üyelerinin görüşleri olacak. F E D üyelerinin daha önce basından da yakından takip ettiğimiz gibi belki de Haziran ayından önceye yönelik bir de faiz artırımına yönelik bir açıklamaları oldu. Fakat genel beklenti F E D tutanaklarında faiz artırımının Haziran-Temmuz aylarında olması yönünde. Ee, sabah, e, sabahın erken saatlerinde güçlü bir trendle yukarı e, yönlü hareketle açılan dolar T L paritesinde e, biz kritik olarak iki kırk yedi seviyesini görmekteyiz. iki kırk yedi seviyesinin aşılması durumunda tekrardan iki kırk sekiz ellilere doğru güçlü bir alım gelebilir. Ee, aşağı yönlü hareketlerde ise iki kırk beş noktasının kırılması durumunda iki kırk üçlere kadar gerileme ihtimaller dahilinde görmekteyiz. Ee, Euro dolar paritesinden gelecek olursak sizin de belirttiğiniz gibi Yunanistan meselesi gündemin tek ana gündem maddesi. Ee, e, Yunanistan'ın yirmi sekiz Şubat'a kadar ödemesi gereken yaklaşık iki yüz kırk milyon euroluk bir borcu bulunmakta. Bu, bu borç ödemesine ilişkin her zaman için gelecek olan olumlu haberler pariteyi yukarı yönüne çekebilir. Burada kritik, e, teknik olarak kritik olarak bir on dört seviyesini görmekteyiz. Eğer bir on dört seviyesinin üzerinde kalınması durumunda e, günlük hedef fiyatı olarak kendimize bir on dört kırkı e, belirlemiş bulunmaktayız.
Çok teşekkür ediyoruz Orkun Bey değerlendirmeleri için, yayınımıza katıldığınız için. Evet, para piyasaları açısından Yunanistan'la ilgili gelişmeler, açıklamalar oldukça önemli. Günün geri kalan kısmında bir